Merhaba arkadaşlar. Ee, bir yeni videoda daha birlikte olmak nasip oldu. Şimdi bazı yorumları okuyorum sosyal medyadan olsun, videoların altındaki genel itibariyle sosyal medyadan yorum yapıyorlar. Şimdi bu videoları çekerken özellikle belirtiyorum, bakın bu yatırım tavsiyesi değildir diye. Tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Herhangi bir e, yatırımda bulunmak için bu tavsiyeleri bulunmuyorum. Benim burada konuştuklarım sadece benim yaşadıklarım ve etrafımda yaşadıklarımla tarihe not düşmek ve toplumsal hafızayı canlı tutmak için YouTube kazanında bu videoların yer almasını sağlamak. Evet, eleştirebilirsiniz. Tabii ki eleştirebilirsiniz. Benim için mahsur yok. İster küfredin, ister edin. Çok umurumda değil. Çünkü sizin küfürleriniz bana ulaşması için sizin beni tanımış olmanız lazım. Beni tanımayan insanların beni sadece izledikleri üç beş dakikalık videolar neticesinde küfredeceklerse edebilirler. Benim için mahsur yok. Bize bu küfürler çok etki yapmaz. Ben çok kale almıyorum açıkçası. Kale almamamın nedeni daha önce birçok kez ifade ettim, zikrettim. Şu, ee, diyeceksiniz ki yani küfrü dikkate almıyor musun? Almıyorum yani. Çünkü dedim ya, bakın küfredenler kendi değerleriyle çelişirler. Ben de küfür ediyorum. Bazı konuşmalarımda küfür etmemin nedenini de açık ve net bir şekilde anlatıyorum. Anlatırken bu açık ve net bir şekilde küfretme nedenimi şöyle e, mekanın şeklini şema. Küfrederken açıklamamı yaparken e, artık tahammül sınırımızı aşmış oluyorsunuz. Yani o kadar büyük tahammül gösteriyoruz ki bakın on yıldır arkadaşlar. on yıldır bu cenderenin içerisine sıkışıp kalmış bir e, kardeşiniz olarak ya da ne bileyim bir Türk vatandaşı olarak gitmediğimiz, gelmediğimiz, inmediğimiz, çıkmadığımız merdiven, gitmediğimiz, gelmediğimiz yol kalmadı. Her, her türlü ötelenme, her türlü e, e, olumsuzluğa maruz bırakılmış e, bir vatandaş olarak ben de doğal olarak e, Türkiye'deyken konuşmuyordum. Türkiye'deyken konuşmamamın nedeni, vlog çekmememin nedeni bu değil. Oradayken vaktim yoktu bu kadar. Hakikaten yoktu. Hatta oradayken aslında çok güzel böyle planladığım bir şey vardı. Bir karavan alıp karavanla Türk Edebiyatı hakkında ve Türk Edebiyatı'na katkı sunulabilecek güzel paylaşımlar yapmaktı. Amacım buydu. Ama beceremedim. Yapamadım. Ekonomik bazı nedenlerden dolayı beceremedim. Buraya geldikten sonra burada vaktimiz var. Ve e, sosyal medyayı ve gündemi daha derinlemesine takip edebiliyorum. Takip ettiğimde de bana burada neler düşüyor, ne söylemem gerektiği konusunda e, az çok fikir veriyorum. Fikir veriyor, fikir ediniyorum gündelik hayatı takip ederek. Daha güzel değerlendirmeler yapabiliyorum ve kafamı toplayabiliyorum. Hakikaten oradayken ruhum ve bedenim birlikte e, hareket etmiyordu yani. Yani bedenimin e, gösterdiği reaksiyonu ruhum göstermiyordu. Hakikaten çok yorgundum, çok dingindim. Bu yorgunluğum ve dinginliğimin e, bana e, konuşmak için bir e, enstrüman sunmuyordu. Bir zaman sunmuyordu. Hakikaten yani konuşmanın e, bir bahanesi var mutlaka ama e, konuşmanın niteliğini ve niceliğini e, kafada telaffuz edip bu noktada düşünebilmek biraz da e, bedenen ve ruhen dinlenmiş olmaktı. Biz e, çok dinlenemediğimizin e, sürekli bir yorgunlukla, sürekli, sürekli bir kargaşanın içerisinde yer almıştık. Sürekli olumsuz bir bombardımanla e, karşı karşıyaydık. E, buraya geldikten sonra bu dinginliği ve e, bu sakinliği yakalayabildik. E, şöyle güneşin batışı, e, güzel bir kulenin şimdi. Yani demek bir şey değil bu. Hani yurt dışına çıkanlar işte video çekmeye başlıyor. Yani bir defa bunu demokratik hak ve özgürlükler çerçevesinde baktığınızda Düşündüğünüz noktaya veya düşüncelerinizi ifade etme şekline net bir şekilde ifade edemeyince doğal olarak orada o cenahta konuşmamayı yeğliyorsunuz. Hem yani benim konuşmalarımla bir şeyleri değiştirmek gibi bir e, tutkum yok. Tabii ki e, bir şeylerin değişmesi için mücadele ediyoruz. Ama bu benim konuşmalarımla değil. Yani ben burada e, tarihe not düşürebilecek nitelikte e, tarihin kirli sayfaları ve tozlu sayfaları arasında kalmış bilgileri sizinle siyasi ya da e, politik düşüncelerimi paylaşmıyorum. Ben sadece e, muhalif bir e, ve muhalefet yapmak veya muhalefetin savunamadığı noktalarda veya savunmak gibi bir cenderenin içerisine düştüğünde beceriksizliklerini dile getirmeye çalışıyorum. Benim amacım bu. Benim buradaki e, yaptığım konuşmalarımdan dolayı kendime bir kazanç sağlamak ya da ne bileyim bir itibar sağlamak gibi bir şey niteliğinde değilim. Ben sadece zamanın içerisinde bir itibar kazanma derdindeyim. Kısa süreli bir kazanç derdim yok. Tarihe not düşüp gelecekle ilgili, e, gelecekte ülkenin e, alacak olduğu e, güzel günlerin e, de nefes alabileceği nefese e, şimdiden bu sıkıntılı günlerde neler yaşamışız şeklinde düşmek. İnanın benim e, amacım bu. Kimseye hava atmak, kimseye buradan bir e, mesaj vermek. Ha, izleyen ve dinleyenler olursa ve onlara şunu söylüyorum. Bakın on yıldır bu ülkede neler yaşanıyor, ne sıkıntılar çekiliyor. Fakat siz daha yeni aklınız başınıza geldi. Yani bu aklınızın başınıza gelmesi bir noktada güzel. on yıl sonra da olsa güzel. Ama bizi on yıl geriden takip ediyorsunuz. Yapmayın. Kendinizi Türkiye'nin çok böyle e, muhalefetinin içerisinde yıllardır kaliteli insanlar olarak görüyorsunuz. Olabilirsiniz. Evet, hak veriyorum. Kendinizi bu şekilde görebilirsiniz. Ama kalite bu değildir arkadaşlar. Kalite zamanı kaçırmak değildir. Zamanı kaçıran kalite olmaz. Mekanı kaçıran kalite olmaz. Zamanı ve mekanı birlikte yakalayacaksınız. İnsanların ömürlerinden ömür geçtikten sonra e, kaybettikleri o e, yılları tekrar geri getiremeyeceksiniz. Bakın sevdikleri, sevdiği insanlardan ayrı kalan insanların o sevgilerini, e, o ayrılıklarını tekrar hiçbir şekilde ödeyemezsiniz.
Anasız babasız büyüyen çocukların o günlerini tekrar geri getiremezsiniz. Çocuklarından ayrı kalan anaları babaları tekrar onların yanında o kaçırdıkları zaman dilimini tekrar kazanamazsınız. Yıllardır, on yıldır cezaevinde hiçbir suçu ve günahı olmayan insanları yatırıyorsunuz. Evet, daha öncesinde de hukukun olduğunu düşündüğümüz zamanlarda da çok insanlar yattı. Mesela bir şair kardeşimiz İlhan Çoban beyefendinin hakikaten baktığımda şöyle, yani böyle bir mizacı nasıl kıydınız da yatırdınız yani o cezaevinde. Yani ben çok üzülüyorum. Ama işte bu acılar tekrar çekilmesin diye bu videoları, bu e, tarihe not düşmeleri sürekli dile getirmek zorundayız. Atlat, a, e, an, anlatmak zorundayız. Yani birileri anlatmazsa bu e, videolar herkesin önünden geçerken ya bu adam ne konuşmuş? Açıp baktığınızda belki ilginizi çekebilir. Belki konuşması, belki ses tonu, belki mizacı, belki verdiği örneklerle ufak tefek açtığınız o saniye ve dakikanın içerisinde ne hangi bilgi ve şey varsa. O yüzden yani ben çok uzun videolar çekme şeyinde değilim. E, fakat mevzuyu daha başka e, pencereye taşımaya gerek yok. Yani oradan e, bize çivi çakmaya çalışmayın. Zaten yeterince bu tahtaya çivi çakıldı. Siz de oradan e, bana vurmayın. Yani vursanız da çok umurumda değil. E, ama e, ne yazık ki e, kazançlarımızı, elde edecek olduğumuz kazançlarımızı e, hiçe saymayın. Yani bu kazançlar parasal, maddi kazançlar değil. Bunlar sadece gelecek nesillere aktaracak, aktarmış olduğumuz, gelecek nesillere aktaracak olduğumuz e, bugünün yaşantı, yaşanan sıkıntılarıdır. Hakikaten Türkiye'de ciddi bir hak, hukuk ve adalet anlamında bir çıkmaz var. Yani Türkiye'de, Türkiye devletinin omurgasında yer alan omurgasızlar e, Türkiye'yi ne hale getirdiler. Hukuk anlamında, bürokrasinin içerisindeki güvenlik ve askeri e, bürokrasinin içerisinde yer alan insanların nelerle uğraştıklarına şahit olduğunuzda ha diyorsunuz ki ya nedir bu? Evet işte bu nedir? Biz de bunu anlatmaya çalışıyoruz. Zamanında bizim gibi insanları harcarken e, bu insanlar hiç ses çıkarmadınız. Oh çektiniz. Ee, evet oh çekin. Yani e, ben de şimdi sizin için e, bu muhalifin, muhalif medya kanadında baktığımda o insanlar için oh çekiyorum. Hakikaten çekiyorum yani. Bazen oh çekiyorum. Neden? Çünkü biliyor musunuz? Bakın İsmail Saymaz gibi bir zibidi gazeteci. Yani e, Daha önce on beş Temmuz'dan sonra yaptığı çıkışlara bir bakın. Aa, ülkede sanki böyle hiçbir şey yokmuş. Her türlü adaletsizliği işte bizim zamanımızda yaşanmış. Cumhuriyet tarihi boyunca hiçbir şey yaşanmamış. Sadece bizim dönemimizde varmış ve bu insanları bunlar hakikaten hak ve hukuk, adalet çerçevesinde ayıklamışlar diye. Lan ne kadar büyük kahpelik yaparak arkamızdan vurdunuz insanları. Malına mülküne çöktünüz, aileleri yıprattınız, öldürdünüz insanları. Plastik sandalyeler üzerinde insanlar can verdiler ya. Ya nasıl vicdanen rahatsınız? Şimdi İsmail Saymaz konuşmuyor. Neymiş efendim? İkinci çocuğu olacakmış. E, o yüzden konuşmamaya karar vermiş. E peki ikinci, üçüncü çocukları anasız babasız büyüyen cezaevindeki e, sevdiğimiz insanların ve bu dönemde K H K'larla atılıp cezaevlerinde tıkılan haksız, hukuksuz yere atılan insanlar için ne diyeceksiniz? Onların çocukları çocuk değil mi? E, bizim e, zamanında e, bir şahıs vardı, şahsiyet. Yani kişiliksiz bir şahsiyetmiş aslında ama biz ona saygı verip e, büyüğümüz diye ona değer veriyorduk. Adam, e, bu konuyu daha sonra sizlere bir şey olarak anlatacağım. E, on beş Temmuz hikayeleri kısmında anlatacağım. Üstü kapalı geçelim. E, yani ağlayacaksa sizin çocuklarınız ağlasın, benim çocuğum ağlamasın diyen bir zibididen bahsediyorum. Şimdi bu zihniyetteki insanlarla e, nereye kadar yürüyebiliriz ki? Yürüyemeyiz arkadaşlar. Yürüyemeyiz. Yürüyemeyeceğimiz için de lütfen ayak bağı olmayın. Yani işte Özlem, neydi o bir tane gazeteci? E, yirmi gün, otuz gün neyse bir ay evde ayağında kelepçeyle yaşadı diye abartı abartı anlatamadılar ya. Ya bakın, yani böyle kahramanlık olmaz arkadaşlar. Ve böyle kahramanlıklarla hiçbir şey kazanamazsınız. Bakın kay- kazandığınız Atatürk'ün savunduğunuz, e, bu ülkenin sahibi, tapusu dediğiniz Atatürk'ün değerlerini bu şekilde sahip çıkamazsınız. Sonra bize e, Atatürk'le ilgili e, bir sürü şey sayıyorsunuz. Ya siz benim kadar Atatürkçü olun, ondan sonra konuşun lütfen. Ben hiçbir zaman sahtekarlığınızı e, ön plana çıkarak ne dinci oldum ne Atatürkçü oldum. Ben bu vatan millet için hala bakın burada keyfi yiyip içip bilmem ne yapmak varken ben hala didiniyorum, çaba sarf ediyorum. Onun için çok fazla e, konuşmak istemiyorum. Bunları bu şekilde e, dile getirerek e, sizlerin sizler adına bir şey kazanacağımı zannetmiyorum. Ben kendi adıma kazancımı zaten ortaya koydum.
Ben bu şekilde kazanacağıma inandığım için bu şekilde kazandıklarımı kısmen de olsa ortaya koyup sergileyebildiğim için kendimi şanslı görüyorum. Ve e, iyi ki buralara gelmişim ve bu ülkenin veya bu kültürün, bu coğrafyanın e, güzelliklerini görüp ben kendi ülkeme taşıyıp e, güzel günlerde bu güzellikleri e, yaşatmak istiyorum. E, ben yaşadıysam benden sonraki nesil de yaşasın. Hani siz gidip Paris'lerde, New York'larda, dünyanın birçok yerlerini gezdiniz, tozdunuz ya, hani çok böyle lavanten ve e, elit tabaka olarak. Hani ne getirdiniz ülkeye kattınız? Belediye başkanlarınız her şeydiniz geldi, geçti, gezdi, tozdu, gitmediği yer kalmadı. Devletin parasıyla puluyla. Ne kazandınız, ne yaptınız? Daha çok çaldınız, çırptınız. Biz çalıp çırpmayacağız arkadaşlar. Çalmak, çırpmak bizim kitabımızda yok. Allah bize onu nasip etmedi ve bundan sonra da inşallah nasip etmeden bu ülkemize, bu milletimize hizmet etmeye ve dünya insanlığına nasıl hizmet edildiğine dair katkıda sunmaya, katkı sunmaya ve bu bağlamda e, hizmet etmeye devam edeceğiz. Anlıyor musunuz? Yani ben bu devletin yetiştirmiş olduğu bir ferdim ve e, buna hakikaten önemli e, değerler e, atfediyorum. Ben vatanımı, milletimi seviyorum. E, siz yine çakmaya devam edin. Sizin çakmalarınızla, çaktığınız çivilerle bu tahta yıpranmaz. Zaten yeterince çakan oldu. Hiç problem değil. Hoşça kalın, muhabbetle kalın.